Videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda nasıl uygulamanıza sohbet ekranı eklersiniz, bunu birlikte yapacağız, deneyeceğiz. Şimdi arkadaşlar normalde sıfırdan sohbet e, alanı oluşturmak epeyce zor bir iş. Biz bunun hazır halini yapacağız. E, nasıl olacak? Bir tane site yardımıyla yapacağız. O site bize bir tane kod verecek. Biz bu kodu uygulamamıza yerleştireceğiz ve sadece bizim uygulamamıza özel bir sohbet ekranı olacak. Tamamen ücretsiz, hiç merak etmeyin, böyle para falan vermeyeceksiniz. Şimdi size açıklamalar kısmında bir tane link vereceğim arkadaşlar. E, link reklamlı, o yüzden e, kusura bakmayın, birazcık da olsa gelir olsun istiyorum. O reklamı geçtikten sonra şöyle bir siteye yönlendirileceksiniz. Burada bize bir tane kod veriyor. Bu kodun içerisinde şu adres bölümüne birazdan göstereceğim sitenin e, siteye gireceğiz. Orada bize adres verecek. Bu kodu buraya yapıştıracağız. Zaten burada ilgili siteye git diye de linki var. Buradan ilgili siteye git diyorum. Ama şu yan sekmede açarsam daha iyi olur. Sitemiz bu arkadaşlar. Şurada e, ön izlemesini görüyorsunuz zaten. Sohbet ekranı şuradaki alan şeklinde. Burada farklı renk seçenekleri vesaire de var. Buradan isminizi giriyorsunuz örneğin. Alt kısma da mesaj yazıyorsunuz. Deneme. Ve mesaj bu şekilde gidiyor. Sürekli spam yapanlar engelleniyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi engelleniyor. Şimdi biz bunu nasıl uygulamamıza ekleriz? Burada Get Started bölümünün altında e-mail isteyen bir alan var. Bu alana arkadaşlar e-posta adresinizi yazacaksınız. Daha sonra buradaki Go butonuna basıyoruz. Şimdi size sohbetinizin ismi ne olsun diyor. Ben buraya deneme, hatta şöyle e, kullanılmadık bir isim istiyorum arkadaşlar. O yüzden böyle bir isim koydum video için. Burada web siteniz varsa web sitenizin ismini yazıyorsunuz. Ve alt kısımda demin gösterdiğim renklerden hangisini istediğinizi seçiyorsunuz. Ben mavi istiyorum. Ve Create My C-Box diye buton var. Ona da tıklayabilirsiniz. Şunu farklı, evet, bu tarzda e, temalar varmış. Onu da görmüş olduk. Şu güzel gibi, ben bunu ekleyeceğim. Create butonuna basıyorum.
Evet, paralı bir e, menü geldi. Burada arkadaşlar paralı olanlar önemli değil. Bize ücretsiz versiyon yetiyor. Burada ücretsiz versiyonun ne farkı var diğerlerinden? İşte ücretsiz versiyonda sizin mesajlarınız depolanmıyor. yüz mesaj sonrasında mesajlar, yeni mesaj geldikçe eski mesajlardan silmeye başlıyor. Yani yüz mesaj kadar bir alanı var. Eski mesajları kaydetmiyor. Bu da bizim zaten işimizi görecektir. O yüzden ücretsiz olarak devam ediyoruz. Ayarlar bölümünden işte mesaj filtresi vesaire de ayarlanabiliyor. on adet filtre ekleyebiliyorsunuz ücretsiz versiyonda. Farklı ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Ben şimdi burada embed code yazıyor. Buraya tıklıyorum ve bize bir tane kod veriyor. Bu kodun içerisinden arkadaşlar sadece şunu alacağız. Şu H T T P S ile başlayan tırnaklar arasındaki kodu alacağız ve kopyalayacağız. Bunu arkadaşlar kopyalamadan evvel şuradakini bir kopyalayalım. Benim size verdiğim linktekini. Hepsini aldık, kopyaladık. Bunu not defterine yapıştıralım. Ve buradaki kodumuzu not defterindeki adres yazısıyla değiştirelim arkadaşlar. Böyle bir kodumuz oldu. Bu kodun hepsini kopyalıyorum ve kodular içerisine giriyorum. Daha sonrasında arkadaşlar ben işin design kısmına girmeyeceğim. Direkt size göstereceğim nasıl yerleştireceğinizi. Örnek veriyorum, şuraya bir tane buton ekledim. Bu benim sohbet alanına gidiş butonum olsun. Buna tıklandığı zaman e, ikinci ekrana geçsin. Butona tıklandığı zaman ikinci ekranımı açsın diyorum. Yeni bir tane ekran oluşturuyorum. İkinci ekranımız varmış, tamam. Önceki şeylerden kalma. Buraya bir tane WebViewer atıyorum. WebViewer arkadaşlar. Bunu buraya attım. Attıktan sonra diyorum ki screen'in içerisinde initialize komutu, yani ekran başlarken komutunu aldım ve viewer içerisindeki load H T M L komutunu alıyorum. Hani demin kod almıştık ya, o kodu kopyaladığımız kodu bu load H T M L ile çalıştıracağız. Text bölümünden boş text'i alıp içerisine kodumu yapıştırıyorum. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi ekran bire geldim. Çalıştırıyorum hemen. Sohbete tıkladım. Ve gördünüz, e, açıldı. İsim evet. E, bu şekilde gönderme yapabiliyorsunuz. Galiba demin ismim kullanıldığı için O yüzden gönderme yapmadı. Ama sürekli mesaj gönderirseniz gördüğünüz gibi engellersiniz. Böyle bir sohbet uygulaması. Buradan kullanıcının ismini tıklayarak e, kullanıcıyı etiketleme de yapabiliyorsunuz. Böyle kullanıcıya mesaj da atabiliyorsunuz. Umarım arkadaşlar hoşunuza gitmiştir. Öyle sohbet programlarına falan uğraşmanıza gerek kalmaz diye düşündüm. Uygulamanızın içerisine kolayca ekleyebilirsiniz böyle şeyleri. Eğer ki işinize yaradıysa alt kısımdan videoyu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.